İyi, sağ ol. Hoş bulduk. <clears throat> Şey, ya ben ya sinirlendiğim zaman hakikaten böyle saçma sapan konuşuyorum ben. Sabah da öyle bir durum oldu. İçime de oturdu. Kusura bakma.
Aa yok ya estağfurullah. Hiç şey değil ya. Eyvallah. Sağ ol. Ya sen nasıl buldun benim evi ya?
Güzel. Yani tavanları böyle yüksek, ferah, ben seviyorum. Güzel bir şey.
Ha tavanlar bu ev evet ya bu ne bileyim ben. Güzel yani bizim üç katlı normalde teras var bir de. Orası da çok acayip yani. Kışın biraz şey oluyor soğuk oluyor ama aslında sen nasıl buldun derken ha, adres kimden nasıl oldu yani?
Ha şey, anneanneme söylemişsin, anlatmışsın her şeyi.
Anneannem.
Ha.
Ha orada şey oldu ya böyle laf laf falan açtı. Konuşma böyle kendiliğinden bu mevzulara falan gelince ben de tam bir saniye dur bir saniye şey yapar mısın ya?
Schuster'in gitmesi lazım dedi.
Evet o şart.
Şart. Çünkü neden?
Şart şart. Kızıl saçlı değil mi o?
Evet, kızıl saçlı olan.
Evet.
Çünkü sistem yok. Sistem olsa takım aslında fena değil diyorum ben.
Aa, Mecnun.
Baba.
Efendim?
Allah aşkına ne yapıyorsunuz burada?
Schuster'i
Schuster mi kaldı ya?
kalmadı. Gitti mi o ya?
Schuster gitti mi?
Ne yaptın ya? Ne zaman gitti o ya?
Bilmiyorum ben hatırlamıyorum.
E sistem ne oldu? Ben sistemi merak ediyorum. Sistem oturdu mu sistem böyle?
Sistem çöktü baba.
Ya.
Allah aşkına bir şey söyleyeceğim. 2 dakika izin verin şurada konuşayım. Bir kız bakalım ne anlatıyor. Ne diyeceğini de bilmiyorum kız.
E konuş bize
Konuş bir şeyler anlat.
Ya Allah sen ne
rahat etsen şurada. Geç
Konuş yani
yapacağız ya?
geç geç biz burada spor muhabbeti.
bir şey yok yani. Konuş yani.
90+ yapıyoruz.
Ya gerçekten ne bekliyorsunuz ya? Neyin peşindesiniz burada?
Konuş.
Ben dinlemiyordum ki zaten. Ben orada kurabiyelere bakıyordum.
Sen dünyayı yedin ya kurabiyeyi.
Ya ucuz numaralar bir de.
Schuster.
Kusura bakma bende prostat var da. Yuh hakikaten Allah belanı versin öyle bahane mi olur ya?
Geçmiş olsun yani gene de.
Eyvallah çok teşekkür ederim.
Ya ben seni bir yere götüreceğim aslında.
Benim götür nereye götüreceğim?
E şimdi burada anlatamam, dışarıda daha iyi olur. Bir de acelem var, anneannem bekliyor. Çıkalım mı?
Ha çıkalım çıkalım da başta niye söylemiyorsun? Abuk sabuk yalanlar söyledim bir sürü sana.
Ne bileyim ben.
Nereye gidelim?
Bobo çok önemli. Bobo iyi golcü dedi. Şimdi mesela adam form tuttursun. Beşiktaş'ın 3-5 sene başka şey golcü ihtiyacı.
Bir numara.
Gitti mi o Bobo da mı gitti ya? O da mı gitti ya? Şey vakitlice gel, geç kalma. Sen dünya yedin hala kurabiye peşindesin.
Kurabiye. Kurabiye.
Geç kal, geç kal.